Herkese merhaba arkadaşlar. Frekans Adam kanalına hoş geldiniz. Şu anda yanımda Tolga var.
Merhaba.
Merhaba Tolga.
Ne haber?
İyidir.
TRT spikeri gibi konuşmaya devam ediyorum. <laughs>
<laughs> Bugün yanımızda LG'nin Cam Plus aparatı var.
Ne var? Hı hı.
Modüler telefonumuza çok güzel bir eklentiyle gelmişler.
Evet.
Bu eklenti sayesinde neler yapabiliyoruz Tolga?
Valla neler yapamıyoruz ki demek isterdim ama sadece bir fotoğraf modülü aslında bu. Şöyle söyleyelim. Altındaki hatta bende de bir G5 var. G5 bolluğu yaşıyoruz bugün de zaten.
Aynen.
Şuradan şunu bu şekilde zaten çıkartabiliyorsunuz. Bunu çıkarttıktan sonra o modülü takınca sen göster istersen arkadaki kabarıklık sayesinde daha rahat bir tutuş elde ediyoruz bir kere.
Nasıl çıkartılıp takıldığını zaten videoda gösterdim arkadaşlar. Video aralarında o tarz ara görüntüleri de vereceğiz. Şöyle söyleyeyim. Bayağı iyi, klas bir şekilde kapattın yani.
Tabii silahı yerine koydum.
Benim G5'im var diyor adam. <laughs>
G5'i kullanıyorsan hakkını vereceksin diyorum. Bunu buradan çıkartıyorsan ve çat diye de koyacaksın.
Çat diye de koyacaksın.
Fazla da sert vurmayın, kırarsınız.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Normal dahili pilimiz 2800 mAh'lik bir kapasiteyle geliyor.
Evet, doğru.
Cam Plus aldığınız zaman ayrıca 1200 mAh'lik dahili bir pille geldiği için bu kapasiteyi totalde 4000'e çıkartıyoruz.
Totalde 40 yapar <laughs> diyerek 4000 miliamperlik bir bataryamız olmuş oluyor.
40 yapar.
Aslında güzel bir avantaj ama ne bileyim çok böyle şey tombul olduğu için hani sürekli taşıyabileceğim bir şey değil açıkçası.
<laughs> Aslına bakarsam hani 3310, A1018 gibi telefonlardan sonra <laughs>
Sen ne düşünüyorsun? Ya tabii canım, onlarla kıyaslarsak oho yani
o nesille büyümüş bir evlat olarak bana hala hafif geliyor bu telefonlar.
bugün kalkıp şey videolarda çoğu insan şey diyor işte Zenfone, hani farklı bir markadan örnek vereceğim. Zenfone Max'e mesela 1 santim kalınlığı var. İşte bilmem kaç yüz gram ağırlığı olduğu için işte çok ağır çok kalın diyorlar da eskiye döndüğün zaman o ağırlıklar, o şeyler, kalınlıklar çok çok iyiydi.
Ya bence bulmuşlar da bunuyorlar birazcık ya. Yani nereden eleştireceklerini düşünüyor insanlar bence. Birazcık da eleştirmek yerine teknolojiyi desteklemek gerektiğini düşünüyorum.
Yani çok fazla boş tarafından değil dolu tarafından bakmak lazım.
Tabii canım. Ya şöyle yaptığım denemelerde şu tarz özelliklere rastladım.
Hı hı.
Anında tek bir tuşla kayıt yapabiliyoruz.
Evet.
Bağlantı konusunda ilk başta sıkıntı yaşamıştım.
O hem de nasıl yani.
Hem de nasıl?
<laughs>
Bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Onun da sebebi şu. İlk başta taktığınız zaman düzgün bir şekilde şarj etmeniz gerek. Bunun kendi içinde de pili olduğu için çalışabilmesi için
Tabii. Onun da aslında bir bakıma gücünü istiyor. Burada da tuhaf bir şey ortaya çıkıyor mantıken. 1200'lük kendi bataryası var. 2800'lük cihaz, hani telefonun kendi pilini takıyorsun.
evet.
4000'e tamamlıyorsun. Ama onu ilk çalıştırdığında niye kendi o pilden çekerek gücü çalışmıyor?
Evet, niye çalışmıyor? Öyle de bir sıkıntı yaşadık.
Şarj ettikten sonra o sıkıntı çözüldü.
Hı hı.
Tabii çözülebilmesinin yegane sebeplerinden bir tanesi de çalıştırdığınız zaman, ilk taktığınız zaman LG Cam Plus Manager uygulaması bu cihazda eşleşmek istiyor diyor USB üzerinden.
Hı hı.
Ben her tamam deyişimde eşleştiremedim ama iptal dediğimde çalışmaya başladı. Hemen slide'ın alt kısmında bulunan tuşu aşağı doğru çekmemizde direkt kamera uygulamasına.
Cihazın açılmasını. Yani şey, daha doğrusu dediğin gibi kamera uygulamasının açılmasını sağlıyor. Oradan da kullanmaya başlıyoruz zaten.
Evet. Aslında hani direkt kamera uygulamasına geçiş, hızlı bir şekilde çekim ya da tek tuşla video kamera kaydı yapabilme. Onun dışında çeşitli özellikler var işte. İlk kere basarsan şu şekilde olur, bu şekilde olur diye. Onları kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Ben normal Canon 550D kullanan, profesyonel makine kullanan bir elemanım aslında.
Aslında aynen sen ağırlıklı olarak DSLR'ını her işte kullanıyorsun.
Aynen.
Çok nadir seni bir telefon kamerasıyla falan çekim yaparken görüyoruz.
Aynen. Telefon kamerasıyla çok nadir çekim yapıyorum. Çünkü şuradaki kauçuk dokunma hissiyatı benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Telefonlarda bunu yakalamak zordu. Yakalayamıyorduk hatta. Ama şu an
Bir iki firma sadece benzer bir şey yapmıştı. Örnek olarak Samsung Galaxy S4 Zoom vardı mesela. O da hani biraz tutumu rahattı. Bir aynasız makine, taşınabilir aynasız makinelerin hani orta seviyesinin verdiği bize şeyi veriyordu. Ergonomi veriyordu. Performansı tabii veremez. Bunda ama o biraz daha şey olmuş, kararlı olmuş yani. Onda şu kadarcık bir yerde tutuyordunuz. Bunda kocaman şöyle elinizle oturtarak çekebiliyorsunuz.
Şöyle de bir gerçek var. Zoom yapmaya çalışırken tekeri fazlasıyla itmek, arada da hani es vermek gerekiyor. O es verdiğin sürede de takılabiliyor. Çünkü hani tak diye ittin diyelim, birazcık gidiyor. Daha da fazla zoom yapmak istediğinizde parmağınızı çekip tekrar itmeniz gerekiyor. O esnada hani sanki zoom'u akışkan bir şekilde değil de tak tak atlatarak hani amatör bir şekilde yapmışsın havası uyandırabiliyor.
Böyle kesik kesik.
O yüzden birazcık elinizin alışması gerekiyor ya da hani zoom kavrama olayını nasıl debriyajı kavramayı alışıyorsan
Hı hı. Debriyaj kavramak gibi yapman lazım. Alışıp.
yapman lazım. Alışman lazım. Onun dışında benim söyleyebileceğim LG G5'in inceliğine çok fazla bir kalınlık katmış mı diye soracak olursan birazcık katmış ama elde kavrama açısından iyi bir hissiyat uyandırmış. Şahsen ben Samsung Galaxy S7 Edge mi alayım yoksa G5 mi alayım diye düşünürken bu modül sayesinde birazcık fikirlerim değişti.
Hı hı.
Bu anlamda G5 hani profesyonellik anlamında Daha bir hava katıyor.
Bak onu bilmiyordum. Hı hı. Bir şey yapsana, versene bir cihazı mesela. Şu hani şeyden tutuştan bahsettik ya. Peki sence nasıl o şeyi tutuştaki konforu? Bak ondan hiç bahsetmedim mesela. Şeyden hep tutuşun işte şuradaki alanın genişliğinden falan hani DSLR'a benzediğinden bahsettik. Ama senin tam hissettiklerini anlayamadım ben mesela. İzleyenlere de buradan aktarması diyerekten videoda sağlam bir gönderme yaptım. Hadi açıkla bunu. Orayı kesme.
<laughs> Açıklayayım, tamam. Ya, bana açıkçası birazcık daha kısa gelebilirdi diye düşündüm.
Hı hı.
Birazcık geniş tutmuşlar. Hani Canon 550D'de fazla değil. Alışkanlığımdan ötürü diyorum bunu. Birazcık daha hani yarım santim, bir santim daha azıcık olsa şuradaki kavisi hissedebilsem daha iyi olurdu benim için.
Dar geliyor. Hı hı. Biraz daha ufak geldiği için.
Ama yine de hani bir de benim parmaklarım çok büyük, fark ettiysen.
Evet şey fırıncı küreği gibi diyoruz biz ona halk arasında.
Aynen. Büyük olduğu için tamamıyla hissedebiliyorum.
<laughs> Frekansın eller bayağı büyük olunca.
Hani kalınlık anlamında tam böyle parmağın oturabileceği nitelikte. Yalnız çok fazla uzun yapmışlar. Daha kısa yapabilirlerdi. O da nasıl olabilirdi diye düşünüyorum.
Evet o konuda haklısın.
Tuş takımını yerleştirme konusunda. Aslında şurada bir boşluk var. O boşluk da pilden ötürü olabilir.
Büyük ihtimal bana da öyle geliyor.
Aynen, pilden ötürüdür yani.
Pilden kaynaklı olabilir o.
Pilden kaynaklıdır büyük bir ihtimal. Ekstradan bataryadan fedakarlık etmektense.
Ya, ya aslında iki tane noktası var. Ya biraz daha kalınlaştıracaklar. Yani atıyorum şu kadar kalınlıktaysa biraz daha kalınlaşacak ve kısalacak.
Evet. Ya da hani eğimi şu şekilde yapıp tutuş açısından bir şu şekilde bir tutuş, hani şu şekilde bir tutuş için.
O tutuşu biraz daha şey yapacaklar. Ya da komple bataryayı o daha harici olarak eklediğimiz ek bataryayı komple çıkartıp atacaklar.
Peki şu anda yurt dışı fiyatı 69 dolar, 70 dolar diyelim artık.
Ortalamada 200 Türkiye'deki vergiler mergiler de bineceğini düşünürsek 250-300 lira civarında olur diye düşünüyorum ben.
Daha da fazla olabilir bence.
Tabii artabilir.
Peki bu fiyata değer mi diye düşünürseniz, bence hani bu fotoğrafçılık işiyle uğraşan ve hissiyat bakımından önem verenler için bence fazlasıyla değer.
Evet.
Çünkü standart telefonla çek, selfie çek ya da Instagram'a gir fotoğraf yüklenin dışında ben görüyorum bazen Facebook'taki forumlarda ciddi ciddi adamlar LG G5'te inanılmaz fotoğraflar çekmişler ve paylaşıyorlar bunları sürekli.
Hı hı. Ya sadece G5 değil, orada aslında mobil fotoğrafçılık da giderek gelişen bir şey olduğu için insanlar artık
Konsept oldu.
yanında ağır hantal makine taşımak yerine mesela sokakta gezi fotoğrafı çekenler veya işte bir seyahate gittiğinde büyük hantal makineyi taşıyacağım mı daha küçük hem telefon işlevini görebildiğim hem daha hafif ve uzun süre kullanabileceğim bir cihaz daha çok tercih ediyorlar.
Aynen, daha kompakt bir şey.
Orada da mesela G5 güzel bir alternatif olabilir.
Bir de elin alıştığı zaman kısa filmler bile çekebilirsin aslında G5 ile.
Tabii.
Hani bu modüler yapısı sayesinde kısa film bile çekilebilir aslında Cam Plus sayesinde. Şu zoom olayını birazcık kavramak gerek. Onun dışında benim aklıma takılan herhangi bir şey yok. Var mı senin ekleyebileceğin bir şey Tolga?
Benim ekleyeceğim son bir şey daha var. O da bilgisayara bu takılıyken taktığınız zaman hiçbir şekilde USB bağlantısını algılamıyor. Sadece şarj ediyor. O da tuhaf bir şekilde neden öyle yapıyor bilmiyorum. Büyük ihtimal o sen şey demiştin ya USB açtığımız zaman USB aygıtı olarak tanıdığı için yapıyor olabilir.
Ayrıca bir aygıt olarak tanıyor bunu. USB aygıt.
Aslında onu da büyük ihtimal bir yazılım güncellemesiyle falan LG düzeltebilir. Onu da ilerleyen zamanda eğer onu düzelten bir güncelleme yayınlarlarsa çok da güzel olur bence.
Aslına bakarsan sürekli tak çıkart yapmak durumunda kalıyorsun. Hani bir açıdan da pazarlama stratejisi olarak baktığımızda zaten tak çıkart yapıda bir telefon piyasaya sürdük.
Aynen öyle. Hı hı.
Sen bunun özelliğinden faydalanmıyorsan niye bu telefonu kullanıyorsun? Bu da ayrı bir hikaye.
Ya orada da hani şu olabilir. Cam Plus modülü takılı. Birkaç fotoğraf çektin acil olarak hani hızlıca bilgisayara aktarıp birisine göndermen gerekiyor.
Hı hı. Evet, atman gerek.
Bilgisayarına ya Bluetooth'la aktaracaksın.
Evet.
Kimi insan Bluetooth'u kullanmıyor veya Bluetooth olmuyor.
Dropbox'a atacaksın ya da
Ya da Dropbox atacaksın, oradan alacaksın. En kötü ihtimalde hani WhatsApp Web'den işte <laughs> birisine yollayacaksın.
aynen.
Oradan bilgisayarına indireceksin falan. Gereksiz işi uzatıyor. En yüksek çözünürlüklü haliyle yani en iyi kaliteyle USB'den almak varken bence onu uzatmaları biraz şey olmuş.
Aynen.
Bir eksi olmuş.
O konuda sana hak veriyorum çünkü ben de gerçekten fotoğraflarımı ya da videolarımı USB üzerinden alıyorum ya da ses kayıt dosyalarımı.
Hı hı.
En önemlisi ben ses kaydı yapmayı çok seviyorum telefonla. Ses kaydı yaptıktan sonra bunu bilgisayara aktarabilmek bu açıdan iyi. Eğer siz de Cam Plus alıp kullanmayı düşünüyorsanız hani bilgisayara bağladığınız zaman ilk başlarda hani şu dönemde bilgisayarınıza aktaramayabilirsiniz.
Hı hı.
Normal eski haline döndürerek aktarabilirsiniz.
Belki ileride güncellemeyle bu tabii düzelebilir bir yazılım güncellemesiyle. Onun için hani net bir şey söylemiyoruz.
Son olarak benim ekleyeceğim şey, dediğim gibi zoom olayına alışmanız lazım. Tam anlamıyla hassas olduğunu söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Bu açıdan zoom tekerinin hani bir teker mekanizmasından ziyade hani şu alttaki slide gibi ufak bir tuşla zenginleştirilmesini isterdim. Hani tuşla itip yavaşça aynen aşağı zoom in zoom out şeklinde olması daha iyi olabilirdi.
Hı, şey yukarı veya aşağı çekerek şey zoom in zoom out olabilir evet.
Başka da ekleyebileceğim bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimizden geldiğince Tolga'yla Cam Plus'a değindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın.
Unutmayın.